Evlatlarımla birlikte devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Böyle dağ çileği molası verdik. Mantar avında dağ çileği molası verdik. Şöyle güzellerinden birkaç tane koparayım. Zaten yağmur yıkamış onları Ahmetciğim. Bir tat bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nasıl bakalım tadı? Güzel mi? Beğendin mi?
Güzel.
Tamam. Aa, Mustafa bir tane de sen tatmak ister misin? Ben de tatacağım şimdi. Al bakalım.
Evet.
Bir tane.
Ama üstünde karınca var. Çok güzelmiş.
Karınca mı varmış seninkinde?
Ben.
Güzel mi? Beğendin mi Mustafa? Şöyle şunların güzelliklerine bakar mısınız dostlar? Rabbim ne güzellikler yaratmış. Bir tane de ben tadacağım. Molamızı yapacağız. Ondan sonra başka bir meraya bu yoldan devam edeceğiz dostlar nasipse. Dostlar meramızı değiştirdik bu şekilde.
Gene devam ediyoruz.
Evet, devam ediyoruz. Arabanın hemen kenarında gene bu şekilde mantarımızı bulduk. Şu ilerlere doğru bakacağız. Bakalım. Evet, çok güzel.
Çok güzel mantar.
Şöyle ilerlere doğru şu tepenin arkasına doğru gideceğiz. Bakalım oralarda son bir kez daha bakınacağız. Ondan sonra evimize doğru gideceğiz dostlar. Yeni meramıza geldik dostlar. Şöyle araba dediğim gibi ötede kaldı. Meramızda mantarlarımızı bulmaya başladık. Ahmet oğlum kes bakalım aslanım. Dikkatli, evet. Ver abine mantarı, çok güzelmiş. Şunlar altı kara olabilir. Bir tanesini sökebilir misin? Yani kesebilir misin oğlum? Evet, altı kara. Onu almayalım Ahmetciğim. Şöyle kararmaya başlamış dostlar. Göstereyim. Şunu alabiliriz. Bu büyük bir örnek. Dikkatli bak. Altına şöyle yandan bak bu şekilde girersen Ahmetciğim daha rahat edersin. Evet, kes şimdi. Evet, çok güzel. O güzel bir mantar, alabiliriz onu. Dostlar meramız bu. Mantar avımız tüm hızıyla devam ediyor. Bizler buldukça sizlere göstermeye devam edeceğiz.